Merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugünkü dersimizde İtalyan açılışındaki farklı bir tuzağı göstereceğim. Öncekine biraz benziyor ama biraz daha farklı. Hemen her zaman yaptığımız gibi klasik bir önceki dersi tekrar edelim. E4, E5, at F3, at C6, fil C4, fil C5. Geçen derste gösterdiğim C3'lü bir varyant göstermiştim size. Bunda da yine C3'lü bir varyant olacak. Çünkü birazdan D4 çıkacağımız için C3 ile D4 piyonunu destekleyeceğiz. At F6 ve D4. Önceki gösterdiğim tuzakta fil kaçıyordu. Burada siyahlar kaçmayacak. Tersine E5'teki piyonla D4'teki piyonu yiyecekler. Biz de yiyeceğiz. Tekrar piyonla file baskı kuruyoruz. Bu sefer kaçacak. Kaçtıktan sonra gördüğünüz gibi iki tane merkezdeki iki tane piyonumuz da ileriye oynayabilir. Yani merkez tamamen bizim kontrolümüz altında denilebilir şu an için. İlk önce E4 ile mi D4 ile mi atlara baskı kuracağız dersek ilk önce E4 ile baskı kuracağız. Burada atı buraya kaçırırsa hemen H3 ile destek vereceğiz ve atı yani F6'dan H6'ya oturtacağız iki hamlede. Çok daha kötü bir yere getirdik atı. At buraya geldikten sonra bu sefer bu atı yerinden, yani merkeze yakın olan bir kareden daha kötü bir kareye oturtmaya çalışacağız. D4'ten D5'e getirdik. Hala ata baskı kuruyoruz. Şimdi burada at buraya kaçarsa yine durmayıp D6 piyonumuzu bir kere daha ileri süreceğiz ve D6'ya getireceğiz. Burada yiyebilir mi? Hani yerse şöyle bir durum var. Hani E dikey açılacağı için bunu pek istemeyebilir. Eğer kaçarsa hemen şunu yapıyoruz. Yani şah kanadını korumak için G6 tarafına kaçarsa hemen filimizi G5'e getiriyoruz. Vezire baskı kuracağız. Yani burada şu düşünülebilir mi? Hani atını E'ye getirerek veziri savunulabilir mi gibi düşünülürse yani taş kaybettiği için yapacağını sanmıyorum. Buradaki siyahların yapacağı en iyi hamle şu an at F6 hamlesi, özür dilerim, piyon F6 hamlesi. Burada şunu yapıyoruz. Piyon F6 yerse hemen yemeyeceğiz. Şu an H6'daki at boşa çıktı ama hemen yemeyeceğiz. Biraz daha sabredeceğiz.
Şu an gördüğünüz gibi E dikey açıldı. Vezirimizi E2'ye getirerek şah çekiyoruz. Kaçamaz. Diyelim ki buraya da kaçamaz çünkü fil var. Kaçabileceği tek yer burası. Yani şöyle bir hamle yapabilir mi diye düşünürsek, yani taş kaybedeceği için yapacağını sanmıyorum. Eğer buraya kaçarsa ama fil H6. Şimdi atıyoruz. Fil H6 mat. Buradan şah çektik. Buraya zaten kaçamıyor. Buraya kaçabilir mi? Hayır. Buradaki fil tamamen buraları kapatmış durumda. Burayı zaten piyondan dolayı kaçamıyor ve burayı da vezir koruyor. Her yer kapalı. Buradan da şah çekiyoruz. Güzel bir mat. Yapılabilecek başka şeyler var mı siyahların hamlesi olarak diye düşünüyorum. Yani yedikten sonra biz buraya geldiğimizde atı kaçmak yerine atı buraya getirse diye düşünecek olursak burada da şöyle şeyler çıkabilir. Yersek burada atı ya da fil yesin. Diyelim ki fil yesin. Fil yersek bu sefer de hani şöyle bir mat gelir mi diye düşünüyorum. Buraya at koruyor. Diğer yerde zaten fil ve piyon koruyor. Aynı zamanda şah çekiyoruz. Kapatırsa mat. Ondan önce hatta bir kere de fille kapatabiliyor. Fili yeriz. Ondan sonra vezirle kapatınca vezir yeriz. Hani hamle sayısını uzatabiliyor tabi. Mat olma sayısı, mat hamle sayısını uzatabiliyor arkadaşlar. Başka ne yapabilir diye düşünecek olursak, hani şuralarda demin şuna bakmıştık zaten. Burada direkt taş, hatta vezirini de kaybediyor. Burada şunu yiyebilir mi diye bakarsak onda da zaten yine taş kaybediyor demiştik. Şöyle yaptığımızda evet, zaten bunların gerisini anlatmıştık sizlerle. Burada hemen aceleci olup bunu yersek ne yapabilirdi? Bu sefer rakibe tempo vereceğiniz için hani kendisine bir kaçış hamlesi bulabilirdi. O yüzden hemen acele etmiyoruz. İlk önce veziri getirip şah çekeceğiz. Kaçtıktan sonra at yiyeceğiz ve mat edeceğiz. Bu da bizim C3 varyantında, hani C3 yaparak hani D4 desteklemek için yaptığımız C3 piyon sürüşünde yapabileceğimiz ikinci bir tuzaktır. Geçen dersimde size yaklaşık bu sefer 5 tane soru sormuştum. Çünkü yavaş yavaş arttırmak istiyorum mat sorularını. Hani yavaş yavaş 2 hamleli, 3 hamleli ya da taş kazançları, kombinezonlar, bunları yavaş yavaş gelmek istiyorum. Hemen size geçen hafta sorduğumuz soruları cevaplayalım isterseniz.
Ha, zaten buradaymış. Tamamdır. 7. sorudan başlayalım. Her zaman yaptığımız gibi rakip şahın konumuna bakarak başlıyorsunuz. Kendi taşlarınıza bakıyorsunuz. Kendi taşlarınızın birbirleriyle olan sinerjisine, yani benim taşım hangi taşları koruyor? Benim taşım korumasız bir taşım var mı? Rakibin şahına yakın, yani mat edebileceğim kareleri koruyan bir taşım var mı? Gibi şeyler yani. Aynı şekilde siyahlar için de bunları düşünüyoruz. Benim taşımı şah çektiğimde rakibin bir taşı beni yiyebilir mi? Mesela atıyorum şu gibi. Mesela ben buradan şah çeksem rakibin bir taşı beni yiyebilir mi? Yer. Vezir de yer. Kale de yer. Ama bunlardan biri olmasaydı, daha doğrusu ikisi de olmasaydı, vezir kale olmasaydı, şurada da bir at olsaydı mattı gibi. Hani bunların hepsini düşünüyoruz. Yani rakibin taşlarını görmemezlikten gelmiyoruz. Çünkü bu oyunu rakip de oynuyor sonuç olarak. Güzel. Bu soru özeline bakarsak şimdi buralara kaçamıyor, buraya kaçamıyor, buraya kaçamıyorsa tamamen sıkışmış bir konumda. Şimdi doğru düzgün bir yerden şah çekersek matı elde edebiliriz. Peki nasıl doğru düzgün bir yerden şah çekebiliriz? Rakibin taşlarına bakıyorum. Buradaki vezir bizim işimizi çok bozuyor aslında. Bu vezir olmasaydı hani çok daha kolay bir mat olabilir miydi, ona bakıyoruz. Peki nereden mat edebiliriz tek hamlede? Vezirle deneyecek olursak mesela diyelim ki bulamadınız. Zaten bakalım, diyelim ki bulamadınız. Ya buradan şah çektiniz diye yani sizin yapabileceğiniz belki hani olası hamleleri gösterelim. Buradan perdeleyebileceği için ya da atıyla perdeleyebileceği için mat olmayacaktır. Bunu gösterdim zaten. Siz hani veziri yiyebilir. Abi vezir boşta, hemen veziri yiyelim diyebiliyorsunuz. Bazen heyecan yapalım ama bu bir mat sorusu. Yani mat olmayan herhangi bir hamle istemiyoruz kesinlikle. Bu da olmaz tabii ki de. Ne bileyim, bu olur mu? Hani at koruyor sonuç olarak mat olur mu? Olmaz. Ne dedik? Rakibin taşlarına iyi bakacağız dedik. Rakibin veziri sizi yiyebilir. O yüzden bu da olmaz. Aynı şekilde burada zaten koruyan bir şey yok. Buraya gelirsek yine olmaz. Çünkü kaçacak yerleri kalıyor. Ki hep aynı taşlara baktık, farkındasınız değil mi? Hep bu üç taşa baktık. Peki bizim sadece bu kadar mı taşımız var? Hayır. Hop, hemen F1'de bir de bir tane filimiz var. Yani kıyıdaki köşede kalan bütün taşlarımıza bakın. Yani bütün taşlarınıza bakın. Ha, yani ille şaha yakın taşlar hemen yanında olacak diye bir şey yok. Tahtanın en ucunda da taşımız olabilir. Yani bunu belki de çoğunuz ilk bakışta görmediniz. Peki buradan bir şah çekersek bakalım ne olacak. Dedik buralar zaten kale, fil ve daha doğrusu kale ve vezirden her yer kapalıydı zaten. Buradan da şah çekiyoruz. Perdeleyebilir mi? Hayır. Kaçabiliyor mu? Zaten hayır. Bu yeşil kareler kaçamayacağı kareler. Güzel bir mat.
Yani burada şuna bakacağız. Yani sadece yakın taşlara falan bakmayın. Ne taşınız varsa, atıyorum burada da iki farklı taşınız var, ne olursa olsun. Bunlara da bakmaya özen göster. Bunlar çok yakında, kesin bunlarla mat edeceğiz. Her zaman öyle olmayabilir. Bütün taşlarınıza bakın. Buradan bu sonucu çıkarttık. 8. sorumuza bakalım. Rakibin şahını hemen kontrol ediyorum. Kaçamaz, kaçamaz, kaçamaz. Yiyerek kaçamaz. Çünkü vezir atımızı koruyor. Ha, buraya da kaçamazmış zaten. Burayı da fil koruyor. Tamam. Yani şah yine bir kafes altında, kafes içerisinde hiçbir yere kaçamıyor. Güzel. İlk görüşte bulamadınız, biraz baktınız bulamadınız. Tek tek bir bakalım, kontrol edelim. Şah çekebileceğimiz bütün taşları kaleyle şah çekebilirim, fille şah çekebilirim, vezirle şah çekebilirim, atla çekemem. Tamam. Şu kareleri kaldıralım, aklınız karışmasın. Peki diyelim ki vezir. Ben veziri buraya alırsam. Buraya kaçabiliyor. Yani çünkü biraz önce buraya kaçamazdı hocam demiştik ama şu an bakın bu kareyi koruyan bir taşı hareket ettirdim. Artık burayı koruyan hiç kimse kalmadı. Biraz önce burada bir vezir olduğu için burayı koruyan birisi vardı. Hani bazen hani daha başlangıç seviyesinde ya da orta seviyelerde olduğumuz için bir taşı oynattığımızda hani hala sanki orayı koruyormuş gibi aklımızda kalabilir ama her zaman taşı oynattığımızda artık eski yerinden bağımsız, yani eski görevlerinden bağımsız, yani eski koruduğu yerleri korumuyor, eski saldırdığı yerlere saldırmıyor diye bunu da düşünmemiz lazım. Mesela vezirle olmadı, ne bileyim, kale şah çekersek olur mu? Bakalım. Ya hiçbir yere kaçamıyordu zaten. Bir de şah çektik. Ama şahtan kurtulmanın kaç yolu vardı? Sadece şahla mı bitiyor şahtan kurtulmak? Hayır. Şah çeken taşı yemek, perdelemek, bunların hepsi şahtan kurtulmanın yolları. Şah çeken taş, yani kaleyi yiyebilir miyim? Hayır, ama perdeleyebilir miyim? Evet, hem de iki farklı taşla, fille ya da atla perdeleyebiliyorum. Burada yani mat olmuyor. Yerse biz de onu yeriz. Yine kurtuluyoruz mattan. Peki bu da olmadı. Kaleye baktık, vezire baktık. Bakalım başka vezir buradan şah çeksek ama biraz önce söylediğim gibi burayı koruyan hiç kimse kalmıyor. Ve aynı zamanda perdeleyecek bir taş da gelebiliyor. Yani güzel bir hamle kesinlikle değil ama sonuç olarak bir hamleyi uzatıyor. Ne kaldı? Atla zaten şah çekemiyorduk. Fil. Fille şah çeksek bakalım yapabileceği bir şey var mı? Bunlar zaten korumalıydı dediğim gibi. Bunu yiyebilir mi? Yiyemez çünkü burayı da aynı zamanda filin yanında atla koruyor. Zaten aynı zamanda şah çekiyoruz. Mat.
Hemen 9. sorumuza bakalım. Evet, konumu burada. Bakıyoruz, bu 3 kareye zaten gidemiyor. Buraya da gidemiyor. Buraya gidebilir. Buraya neden gidemiyor? Rakibin fili burayı görüyor. Burayı gören kimse var mı diye bakıyorum ama kimse görmüyor. Tamam. Bu kırmızı kare rakibin kaçabileceği kare. Yani korumasız, bizim korumadığımız, bizim saldırmadığımız bir kare orası. Bu bizim aklımızda. Peki kendi taşlarımıza bakıyoruz. Rakibin taşlarımıza bakıyoruz. Burada bir kale var. Yani hemen şunu yapamıyoruz. Yani ilk aklınıza gelen şu olabilir. Herkesin aklına ilk gelen bu çünkü. Vezir B7. Hani direkt mat, at koruyor çünkü. Ama rakibin bir taşı var burada. Rakibin taşlarını görmemezlikten gelmiyoruz hiçbir zaman. Kale bizi yer ve mattan oluruz. Hatta üzerine bir de vezirden oluruz. O yüzden bu olmadı. Vezir var. Mesela o zaman burada bir vezir var. Burada bir fil var. Bunları da görüyoruz. Peki. Diyelim ki bulamadınız. Baktınız baktınız olmadı. Şimdi bakalım başka biz ne yapabiliriz? Buradan bir şah çeksek. Buraya kaçabiliyor. Buraya kaçabiliyor. Perdeleyebiliyor. Olmadı. Buradan bir şah çeksek olur mu? Olmaz. Şah bizi yer. Buradan bir şah çeksek olur mu? Yine olmaz. Çünkü bu sefer de buraya kaçıyor. Peki ne yapabiliriz? Peki, fil denedik, vezir denedik. Başka yok mu? Var. Bir de atla şah çekebiliriz. Atla şah çeksek şuradan. Tamam, ne yaptık? Buraları zaten vezir koruyordu. Burayı fil koruyordu. Buraya kaçabilir mi? Hayır. Ama biraz önce kaçabiliyordu. Ama şimdi kaçamaz. Çünkü atımızı C6 karesine geldiğimiz anda ne yaptık? Bu kalenin önü açıldı. Yani açarak kalenin kaçabileceği yer olan kırmızı kareyi de yeşile döndürmüş, yani tutmuş oluyoruz. Aynı zamanda şah çekmiş oluyoruz. Mat. Şah çeken taşı, yani atı burada yiyebilecek bir taş var mı? Hayır. At zaten perdelenemez. Bakalım mat. Peki. Bir sorumuz daha vardı bu kaynağımızda. Bir de bir soru daha diğer başka bir kaynaktan sormuştum. Onu da çözeceğiz birazdan. Evet. Beyazlar oynar bir hamlede mat demiştik size. Hemen bakalım. Korumalı, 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 korumalı. Her yer korumalı mı? Evet. Rakibin taşlarına baktım. Bu sefer bayağı uzaktalar. Yani uzaklık aslında satrançta çok hani önemli değil. Hani at falan ya da piyon gibi taşlar değilsiniz ama bu sefer yine çok güzel yerleri de görmüyor daha doğrusu. Öyle demek daha mantıklı olur. Çok güzel yerleri de korumuyor rakibin taşları. İşte 2 önce ya da 3 önceki soru muydu tam hatırlamıyorum. Bayağı güzel yerleri tutuyordu rakibin taşları. Koruyorlardı. Bakalım.
Diyelim ki bulamadık. Yine şah tek tek deneyeceğiz. Bakalım bulabilecek miyiz? Aa, şuradan şah çeksek ne olur, buradan çeksek ne olur falan diye de ne yapar ne yapar siyah diye de tek tek düşünebiliriz tabii ki de. Şöyle yapsak olur mu diye hemen aklıma ilk gelen <laughs> şeyi hemen deneyelim. Yiyebilir mi? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Gördüğünüz gibi bize düdük çalıyor. Bilgisayar ya yapamazsın bunu diyor. Yanlış diyor. Direkt bir mat. Bakalım başka var mı diye düşünüyoruz. Şöyle yapsak olur mu? Buraya kaçabilir ama o biraz önce buraya kaçamıyordu. Böyle işaretlemiştik. Vezir görüyordu ama sen geldin vezirin önüne bir kale çektin. Yani artık burayı koruyan kimse yok. Yani bu vezir artık burayı görmüyor. Burayı görüyor. Yani kale vezir perlediği için artık buraya kaçabilir. Fille yaparsak ne olur? Olur mu? Buraya kaçamaz. Buraya kaçamaz, kaçamaz, kaçamaz. Yine bu da mat sanırım. Rakibin taşları herhangi bir bizi engelleyecek bir hamle yapamıyor. Bu da mat olur sanırım. Evet. Bu da bizim galiba mat oluyor. Bu da mat oluyor. Galiba bu soruyla iki farklı mat olan bu gibi hatırlamadım sanki. Başka bir soruymuş gibi hatırlamıştım ama iki farklı mat olan buymuş galiba. Evet. Önceki videomuzda bir soru iki farklı yönden, yani bu 10 sorudan bir tanesi iki farklı yönden çözülüyordu. Şunlardan bir tanesi demek ki buymuş. Evet. O soruda hemen şuna bakalım. Şah fili yiyerek kurtulamaz mı? Kurtulabilir mi acaba? Çünkü buradaki kale bizim filimizi koruyor. Yani yiyemez. Evet. Son bir sorumuz vardı, o da şeyde, bu kaynaktaydı. Bu da boyayarak gösterelim. Orta düzey bir mat bu. Hani biraz daha diğerlerine göre farklı bir mat. Hani diğerleri de hani bir hamleli matlar da aslında basit, ortada da zor diye bir şey çok fazla söz edilemez. Hani birazcık daha düşünürsünüz ama yani hepsi aslında bir temele yattığı için hani çok fazla kombinasyon falan da yapılamayacağı için yani 3 hamleli, 4 hamleli mat ya da 2 hamleli matlara göre yani aslında zor kolay diye bir şey yok. Sadece hani daha iyi düşünmeniz, daha iyi odaklanmanıza bağlı. Bakalım burası şöyle boyayabilecek miyiz? Ha. Burası şu an için kaçılabilir gözüküyor. Burası da öyle. Böyle boyayınca da kötü gözüküyormuş. Burası da öyle. Ama buralar tamamen korumalı. Peki ne yaparsak hem şah çekerim hem de bu sarıyla boyadığım kareleri göre tutarım. Yani hem şah çekerim hem bu kareleri tutarım ki kaçamasın. Mesela ben bu veziri şuraya alırsam D7 karesini alırsam, biraz daha büyütelim daha rahat görün. D7 karesini alırsam buraya kaçabilir, buraya kaçabilir ama buraya kaçamaz. Tamam ama D8 karesini alırsam hem burayı bu çaprazdan saldırdığından burayı hem bu yatayda olduğu için 8. yatayda olduğu için bu iki kareyi tamamen görür ve mat olur. Yani cevap vezir D8. Evet arkadaşlar. Size bir de şimdi diğer derslerin ödevini vereceğim. Bu sefer de yine 5 soru demiştik. Yine 5'ten devam edelim. İkinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru. Bunları duraklatarak detaylı inceleyebilirsiniz. Ben burada hızlı geçiyorum tabi. Beşinci soru ve altıncı soru. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.